Merhaba, Vasistas'tan ben Evrim. Daha önceden Gülru ile birlikte Almanya'da Kariyer isimli bir seriye başlamıştık. İlk 3 videomuzu çektik. Şimdi 4. videomuzda karşınızdayız. İlk 3 video neydi? Onların üzerinden geçeceğim.
Tabii.
İlk videomuz neden Almanya idi? Öncelikle bir Almanya'ya gelmeli miyiz? Bizim için doğru bir yer midir? Kısaca bunu konuştuk seninle. İkinci videoda iş arama siteleri, yani Almanya'ya gelmeye karar verdik. Okey, o zaman iş aramaya nereden bakacağız? İş arama sitelerinin üzerinden geçtik. Üçüncü videomuzda referans mektubu ya da Almanca ifadesinin Türkçe'ye çevrilmesiyle iş karnesinin üzerinden geçmiş olduk.
Evet.
Şimdi artık dördüncü konuya geliyoruz. İstersen dördüncü konunun tanıtımını sen yap, ne dersin?
Hı hı. Dördüncü konuda da başvuru dokümanlarından bahsedeceğiz. Nasıl hazırlamalı, başvuru dokümanlarını hazırlamak neden önemli gibi konulara değineceğiz.
Süper, tamamdır. O zaman istersen başlayalım. Çok basit bir soruyla başlıyorum. Başvuru dokümanı derken içerisinde istersen şöyle yapalım. İçerisinde kabaca neler olmalı? Madde madde bir üzerinden geçelim. Ondan sonra da belki bazı önemli noktaların üzerine birazcık daha gitmiş oluruz.
Hı hı. Tabii başvuru dokümanları deyince ilk başta özgeçmiş yani CV. Ondan sonra cover letter, işte Almanca Anschreiben, bizim Türkçe motivasyon mektubu diyoruz değil mi? Ya da niyet mektubu, niyet mektubu. Bunun dışında başka belgeler de var. Referans mektubu ki bundan bir önceki videoda bahsetmiştik. Tabii ki sizin hani okul dönemindeki işte karneler vesaire bu belgeler, bir de işin bir bürokratik kısmı var. Bence bürokratik kısmına çok girmeyelim yani çünkü ne oluyor?
Hı hı. Haklısın.
İşte atıyorum üniversite diplomasının tercümesi vesaire. Bunlar açıkçası herkesin bildiği şeyler diye düşünüyorum. Esasen
Belki de hiç bilmediği, özellikle Alman bürokrasisinde hani şeyler falan var, işte belirli bir belgeyi noter imzalı yapacak mısın? Sonra Türkiye'deyken gidip kaymakamlığa apostil denen bir şeyden yaptıracak mısın?
Hı.
Gerçekten o işlere girersek çıkamayız.
Evet, evet.
Biz işin birazcık daha istersen şirketler tarafından gerekli olan belgelerine odaklanalım senin de dediğin gibi.
Evet, yani hani vize için olan kısım başka. Şirketler neye önem veriyor? Şirketler için aslında 3 tane önemli belge var. Biri özgeçmiş, ikincisi niyet mektubu, üçüncüsü de referans mektubu ki ondan zaten bahsetmiştik.
Süper. O zaman özgeçmişle başlayalım istersen.
Tamam.
Bu arada başlamadan önce ben her zaman şunu da tavsiye ediyorum. Bir vasistas.de'ye girebilirsiniz. Arkadaşlar vasistas.de'de zaten Almanya'da Kariyer isimli özel bir bölümümüz var. Burada zaten Gülru'nun kaleme aldığı birçok yazı var. Onlara bakabilirsiniz. Özellikle de özgeçmiş hazırlama ile ilgili bir yazım vardı sanırım. Öyle değil mi Gülru?
Evet, evet, evet.
Evet. Yani bunu bir okumak aynen öyle.
Geçen sene yazmıştım galiba. Evet.
Bunu bir okumak gerçekten yardımcı olabilir. Tabii bunun üzerine de bu videoda belki de yeni bahsedeceğimiz şeyler ekstradan bilgi olabilir.
Hı
O zaman başlıyorum. Özgeçmiş, CV, Almanya'da içerisinde neler olmalı Gülru? Belki bir de şu an taraftan yansıtabiliriz konuyu. Türkiye'de hazırlanan bir özgeçmişle Almanya'dakinin arasında farklar var mıdır? Bunu tabii ki dil olarak sormuyorum.
Hı hı, tabii. Tabii ki.
Hı hı. Evet.
Yani bence en önemli farklardan, yani hazırlanışına geleceğiz ama en önemli farklardan biri belgenin önemi. Ya Türkiye'de biz şey konusunda iyiyiz mi diyeyim artık, ne diyeyim, insanları kategorize etme konusunda. Yani siz CV'yi ister özenli hazırlayın, ister özensiz hazırlayın. Orada Boğaziçi Üniversitesi yazıyorsa büyük ihtimal mülakata çağrılacaksınız. Yazım hatası yapmışsınız, yapmamışsınız, işte formal bir hata yapmışsınız, yapmamışsınız, çok bir önemi yok. Öyle değil mi? Yani bizim birazcık Amerika gibi etiketlere bakan bir ülkeyiz. Bundan daha evvelden bahsetmiştik sanırım iki önceki videomuzda.
Evet. Aynen, aynen öyle.
Almanya böyle bir yer değil. O nedenle Almanya'da yani bir şekilde etiketlerle kendinizi öne geçiremeyeceğiniz için ve başvurduğunuzda orada yani o CV sizi temsil eden bir kartvizit gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Bu temsili ne kadar iyi, ne kadar kaliteli, ne kadar özenli bir şekilde yaparsanız mülakata çağrılma olasılığınız o kadar artacaktır. Burada yani hangi üniversiteden mezunsunuz, nedir, bunların çok önemi yok. Önemli olan aslında en önemlisi kendinizi o CV'de nasıl anlattığınız. Ve bu dokümanlardan bahsettim ama işte referans mektubu dedim, niyet mektubu dedim, CV dedim. Bu üç doküman arasında en önemlisi kesinlikle CV. Bu nedenle hani enerjinizi hangisine en çok odaklamanız gerekiyor diye sorarsanız kesinlikle özgeçmiş ve CV diyebilirim.
Evet. Peki özgeçmişin içerisinde bölümler nelerdir? Ne tip bilgiler koymalıyız Gülru?
Şöyle, yani en başta böyle kendinizle ilgili çok kısa bir özet yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yani sizin işte o zamana kadarki bilginizi, tecrübenizi, belli soft skill'lerinizi ve bunlardan o pozisyon için önemli olanları özetleyen bir özet. Tabii ki iletişim bilgileriniz, e-mail, işte artık son zamanlarda LinkedIn profilini mutlaka koymak gerekiyor CV'nin içinde. Çünkü İK'cılar ona bakmayı tercih ediyorlar. Ondan sonra ve onu da böyle şey olarak değil, uzun link olarak değil de böyle gömülü bir link şeklinde. Ondan sonra adres. Belli bilgiler zorunlu olarak istenmiyor. Mesela yaş bilgisi ama İK'cılar bunu görmeyi seviyorlar. Hani neden? Ayrımcılık, yani burada da o ayrımcılık yasası var.
Tabii.
Kimse işte yaşı, dini, görüntüsü, bilmem ne, milliyeti yüzünden ayrımcılığa uğrayamaz diye. Ama aslına bakarsan İK'cılar bunları görmeyi seviyorlar.
Hı hı.
O yüzden yaş bilgisini de koyabilirsiniz. Ondan sonra ne oluyor? Hani zaten o yazıda da anlatmıştık. Antikronolojik olarak önce deneyimlerinizden başlıyorsunuz. Bunu da çok görüyorum eğitimiyle başlayan.
Evet.
Hayır, eğer siz iş hayatındaysanız Akademik bir pozisyona başvurmuyorsanız öncelikle iş tecrübelerinizle başlamanız gerekiyor.
Evet.
İş tecrübeleri, işte bunun arkasında eğitim bilgileri, ondan sonra bazen böyle önemli projeler, özellikle proje yönetiminde çalışanlar ekstra bir şey hazırlayabiliyorlar. Projeleri daha detaylı anlatan. Çünkü bütün detaylı bilgileri CV'nin içine koyarsanız bu sefer özellikle İK'cılar biraz kaybolabiliyor.
Evet.
IT becerileriniz, dil becerileri. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Çok sık gördüğüm bir şey. Türkler dil becerilerine Türkçeyi eklemeyi unutuyorlar. Bir bakıyorsunuz adam Türk ama böyle İngilizce, Almanca, İspanyolca yazıyor.
Hmm.
Sanki zannedersiniz Türkçe konuşmuyor. Ondan sonra bunu da şimdi aklıma gelince hatırlatmak istedim.
Evet, evet. Evet.
Bunun dışında diğer siz işte eğitimler, aldığınız sertifikalar, hobiler. Bunu da çok soruyorlar. Hobileri koymalı mıyız? Önemli mi değil mi? Bence kesinlikle koyun. Çünkü hobiler de aynı şekilde bir yani böyle bir sohbeti başlatan bir şey olabiliyor. Aa, hani hiç olmaya da bilir, hiçbir işe yaramaya da bilir ama bazen şu oluyor.
Evet.
Aa, sen de mi dalıyorsun? Ben en son işte şeye gittiğimde falan diye bir sohbetle giriş oluyor.
Aynen öyle. Evet.
O zaman bir anda o şeyin mülakatın havası değişiveriyor.
Birazcık da sanki söyleyecek bir şeyin varsa tabii ki bir şeyler yazmak gerekir.
Tabii.
Öyle değil mi?
<laughs> Evet.
Ben mesela en son iş görüşmemde hobiler kısmında şey yazmıştım. İşte dünyadaki 42 ülkeyi gezdim. İşte şu yaşıma kadar bu kadarını gezmeyi düşünüyorum dedim. Mülakata başlar başlamaz mülakat yaptığım kişi bununla ilgili bir soru sordu. Ha, o zaman senin analitik yönü de birazcık fazla kuvvetli bir insandı. O zaman senin yılda 3 tane ülkeye gitmen gerekiyor. Bunu gerçekten yapabilecek misin falan demişti. Aynı dediğin gibi güzel bir giriş oluyor aslında böyle şeyler yazabilmek.
Evet. Kesinlikle ama orada da tabii düşünmek lazım. İşte kitap okumak falan yazarsanız böyle yani hani yazın veya yazmayın çok bir şey ifade etmiyor yani.
Aynen. Hı hı. Sinemaya gitmek.
Evet, evet.
Aynen, aynen. Birazcık yaratıcı da olmak lazım yani.
Evet, evet. Yani kitap okumak olsa bile hani hangi tür falan varsa bir şey birazcık daha detaya inmek faydalı olabiliyor.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Evet.
Hı
Belki bir yazarı bahsedip de işte bu yazarın tüm kitaplarını okuduğundan, gerçekten fanı olduğunu söylemenden falan bunlar yardımcı olabilir.
hı. Hı. Evet, bu bile evet olabilir kesinlikle.
Evet. Şimdi özgeçmiş önemli dedik. Özgeçmişin bölümlerinin üzerinden geçtik. Şimdi Vasisttas'tan da bakıyorum neler var diyoruz işte. Kişisel bilgiler, iş deneyimi, eğitim bilgileri, stajlar, eğitimler, sertifikalar yani daha doğrusu dil ve IT becerileri, bir de opsiyonel olarak hobiler demişiz. Structure olarak yani CV'nin içerisinde neler olmalı olarak bence yeteri kadar bilgi verdik ama her bölümün içerisinde neler olmalı bu da sanırım çok önemli. Mesela özellikle iş deneyiminde Ben yüksek lisansımda şunu öğrenmiştim.
Hı hı.
Hani bir cümle yazacaksanız daha önceki işinizde neler yaptınız, bir deney, bunu yazacaksanız daha önceki görüşmelerimizde de bunu söylemiştim. Amazon'un çok güzel bir şeyi var. STAR isimli bir framework'ü var.
Hı hı. Evet.
Burada işte nedir? Situation, Task, Action ve Result. Yani önce sen bir önceki işinde nasıl bir durumdaydın, nasıl bir ortamdaydın? Bu cümlenin içerisinde bunu yazman gerekiyor. Sonra sana verilen görevler nelerdir? Bunları yazman gerekiyor. Bu verilen görevlerin karşılığında sen ne tip aksiyonlar aldın? Bunu söylemen gerekiyor. Ve en önemlisi de bu aksiyonların sonunda sonuçlar ne olmalıydı?
Evet.
Ben şimdi açıkçası son belki 5 seneden beri özgeçmişimin üzerinden geçerken gerçekten tane tane buna bakıyorum. Yani her cümlede ben neyi başarmışım? Bir şeyler başarmış mıyım? Bir şeyler başarmamışsam zaten onu oraya koymanın anlamı yok. Mesela Henkel'de çalıştım. Henkel'in işte belirli bir departmanında, işte marka departmanında çalıştım. Tamam ama aslında bu da bir bilgi vermiyor, öyle değil mi? Sen ne dersin bu konuda?
Kesinlikle bence buna değiniyor olman çok önemli. Çünkü bu yani nasıl diyeyim sana, gördüğüm herhalde CV'lerin %80'inde eksik olan bir şey diyebilirim. Yani insanlar şey yazıyor, görev tanımını yazıyor. O pozisyonun görev tanımını yazıyor CV'de.
Evet. Hı hı.
Ama aslında yani diğer tarafın bilmek istediği o pozisyonun görev tanımı değil, sizin tam olarak ne yaptığınız, değil mi o kişinin ve de daha da ötesinde orada neyi başardığı. Yani burada hani o pozisyon, bazen o görev tanımının çok dışında bir şey de olabilir başarılmış olan, öyle değil mi?
Tabii. Aynen öyle. Evet.
Ve bunu ne kadar sayılara vurabilirseniz o kadar iyi. Çünkü sayılar her zaman inandırıcılığı arttıran bir faktör oluyor. O nedenle ne kadar sayılara vurabilirseniz o kadar iyi olur.
Çok doğru.
Neyi başardınız? Ben şeyi öneriyorum böyle genelde İlk başta hani o pozisyonda neler yaptığını kısaca bir anlatıp akabinde neleri başardığını, bazen onu birazcık form olarak da değişik koyabiliyorsunuz işte bir bullet'ta atıyorum bir yuvarlaksa öbürü tik şeklinde falan olabilir. Onu anlıyor insanlar yani neyi başardı. Ama bu çok önemli. Yani çünkü insanlar başarı hikayesi görmek istiyorlar. Hani burası kesinlikle net.
Doğru. Hı hı, hı hı. Peki şeylerde de aynısı geçerli olur sanırım, değil mi? Eğitim bilgileri. Belirli bir üniversitede okuduysan onda da herhalde şey dememek lazım. Yani şu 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 dersleri aldım.
Hı hı.
Okey, çok güzel. Zaten herkes alıyor. Ama bunun karşılığında sen ne bileyim bazı yarışmalara katıldın mı?
Tabii ki.
Üniversitenin işte pazarlama kulübünde temsil edildin mi? Temsil ettin mi okulunu vesaire gibi.
Evet.
Bunları da söylemek gerek sanki.
Kesinlikle ama burada şeyden unutmamak lazım. Yani hepimiz böyle çok düşününce ben onu öneriyorum böyle. Yani aklındaki her şeyi bir yaz.
Sonra bunlardan o pozisyon ve şirket için önemli olanlarını al. Çünkü olay kalabalıklaştığı zaman bunlar bazen başarı hikayesi olsa bile o kişinin ya tamam iyi de bu beni ilgilendirmiyor, hani esas konu nerede ya da esas beni ilgilendiren şey nerede diye aramaması gerekiyor karşı tarafın.
Evet.
Yani şey görüyorum mesela adam bankada çalışmış, finans geçmişi de var, IT geçmişi de var. Anlatıyor eğitimlerini, sermaye piyasasında şunu yapmış bunu. Ama başvurduğu pozisyon onunla hiçbir alakası yok.
Hı.
Eğer bu güzel bir şey dahi olsa bazen ya tamam güzel ama benimle hiçbir alakası yok diyor ve belki de onları okurken esas görmesi gereken şeyi gözden kaçırabiliyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden aslında belki de en temel şeylerden biri o pozisyon ve şirket için önemli olan bilgileri onların gözüne sokabilme becerisi.
Haklısın. Hı hı. Evet.
Bunu yapabilmek için de kalabalık yapan şeyleri hani o kadar da çok CV'nin içine koymamak gerekiyor. Eğer çok özel bir başarı değilse, hani bazen olabiliyor.
Hı hı.
Konuyla çok alakalı değil ama yine de insanları böyle hani vay be bunu da mı yapmış falan hani böyle dedirtebilen bir şey olabiliyor bazen. Tamam okey onları bırakın ama her başarıyı, her sertifikayı, her eğitimi koymak zorunda değilsiniz.
Evet.
Bunun yerine gerçekten o şirket için önemli olabilecek şeyleri koyun.
Gülru, bu bahsettiğin konuyla ilgili sanırım bazı kelimelerin özgeçmişinde kullanılması gerekiyor, öyle değil mi? Örnek veriyorum, sustainability ile ilgili bir konuya başvuruyorsam bir şekilde yani bu kelimelerin İngilizce'de CV'nin içerisinde olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Sen hatta bizim Facebook'ta Almanya'da Kariyer isimli bir grubumuz var ya, ya sen ya ben, inan ki hatırlamıyorum, kusura bakma.
Hı hı.
Bununla ilgili hatta bir yazı paylaşmıştık. Amerika'da insanlar bir pozisyona başvurduğunda öncelikle böyle artificial intelligence gibi bir yani motorların daha HR'da çalışan kişilerin önüne gelmeden o özgeçmişin motorların kelimeleri arama yaptığından falan bahsediyordu.
Hı hı. Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet, evet hatırlıyorum. Bundan birazcık bahsedebilirim Evrim. Bu büyük şirketlerin çoğunun kullandığı bir sistem artık. Çünkü çok fazla başvuru alıyorlar. Yani hiçbir İK'cı bütün başvurulara bakamıyor. O yüzden önce böyle hani bu akıllı zeka bir filtrede bulunuyor. Ona da filtreye ne yapıyorlar? Pozisyon için önemli anahtar kelimeleri veriyorlar ve diyorlar ki bize sadece içinde bu kelimelerin bulunduğu CV'leri getir.
Evet.
Ve bu kelimelerin ne olduğunu nereden biliyoruz? O da aslına bakarsan ilanda var. Yani ilandaki temel kelimeleri alıyorlar.
Hı hı.
Onları filtre olarak kullanıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla çok önemli bir şey. Bir ilana başvuruyorsanız orada mesela açıp onu ne yapabilirsiniz? Bakıp böyle önemli tekrarlanan kelimelerin altını çizip bunları mantıklı bir şekilde CV'nin içine böyle hani arka arkaya dizili kelimeler gibi değil tabii ki. Çünkü onu o zaman insan baktığında eler.
Bu şekilde CV'nin içine yerleştirmek kesinlikle çok çok önemli. Hatta geçenlerde ben şey diye bir şey de paylaşmıştım. Yani bazı kariyer danışmanları sitelerinde şöyle bir şey veriyorlar. Diyorlar ki job description'ı alın, iş ilanını beyaz bir şekilde ondan sonra şeyin CV'nin altına kopyalayın.
Evet.
Üzerine CV'nizi yazın. Böylelikle Applicant Tracking System sizi mutlaka bulsun. Yani böyle şeyleri kesinlikle önermiyorum. Anlatabildim mi?
He, anladım, anladım.
Böyle şeyler bile veriyorlar.
Evet, evet. Yani şey,
Çünkü şimdi eğer siz hakikaten %100 örtüşen bir CV oluyor o zaman oradaki ilanın hepsini alıp oraya koyarsanız yani şey örtüşme şeyi %100 diye çıkıyor.
evet. Hı hı.
Ya fakat artık bazı insanlar yani İK'cılar böyle şeylere uyanıyor.
Doğru söylüyorsun.
Yani böyle taktikleri yapanlar bile var. Kesinlikle önermiyorum. O ayrı bir konu. Çünkü ben de böyle bir şey birinin yaptığını anladığım anda hani onu mutlaka kara listeye alırım. Hani değil o pozisyon için değerlendirmemek. <laughs> Kesinlikle kara listeye alırım.
Profesyonel olmayan bir şey zaten baktığında.
Evet. O
Şey, eminim fontu küçültüp fontu süper küçük yapıp da şeyler de vardır yani.
aynen. Evet. Fontu küçükle aynen öyle. Çünkü sonuçta şey onu sistem onu o şekilde algılamıyor makine sistemi ama insanın gözü bunu görüyor yani %100 uyuşan bir CV aslında %100 uyuşmadığını hemen fark ediyor deneyimli bir İK'cı.
Hı hı. Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Ama bu nedenle yapmanız gereken oradaki kelimeleri mantıklı bir şekilde kendiniz CV'nin içine yedirmek.
Evet.
Yani bu kısım çok önemli ve bunu yaparken şey de iki sebepten <laughs> dolayı çok önemli.
Hı hı.
Bir yazım hatası yapmamak. Hani birincisi gerçekten yazım hatası yaparsanız makineler sizin anlamıyor. Yani o bir harfi değiştirdiğinizde insan anlar, makine anlamaz. İkincisi bir de burası Almanya. Zaten böyle hataların çok hoş karşılandığı bir ülkede değiliz. Bakan insanların gözleri dikkatli. Yazım hatası, boşluk hatası.
Hı hı.
Bazen Türkiye'den başvuranlar şaşırıyor. Yani diyorum mesela hani tireden sonra bile bir boşluk olması lazım çok arka arkaya. Hani çok ufak bir de detay gibi geliyor. Ama bizim gözlerimiz artık bu konuda o kadar eğitilmiş ki. Yani orada hemen o bir şey gibi görüyorsun, bir özensizlik gibi görüyorsun. Bunu da vermemek lazım imaj olarak.
Ya bir de yani otur düzgün bir şekilde yaz, öyle değil mi? Gerçekten sanırım zaten kendi bir CV hazırlıyorsun. Onu çok güzel bir şekilde hazırladıktan sonra bundan sonraki başvurularda tabii ki her zaman aynı CV'yi kullanmayacaksın. Bazı yerlerini değiştireceksin. Ama en azından o ilk CV hazırlaması da gerçekten eksiksiz olması önemli. Bu anlamda tahminimce senin de zaten bir danışmanlığın vardır diye tahmin ediyorum, öyle değil mi?
Hı hı.
Danışmanlık hizmetin.
Tabii ki. Tabii ki. Yani benim o danışmanlık hizmetimin içinde zaten en temel şeylerden biri çoğu kişinin talep ettiği gerçekten beraberce başvuru dokümanlarının üzerinden geçmemiz.
Evet. Hı hı.
O zaman insanlara mesela kendileriyle ilgili neleri öne çıkarmalılar, neleri geri planda tutmalılar, neleri eklemeliler, ne şekilde ifade etmeliler bunların hepsini anlatıyorum danışmanlık görüşmelerinde.
Evet. Evet.
Ve genelde de çok iyi bir yol planı çiziliyor. Yani nasıl devam etmeleri gerektiği konusunda.
Hı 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 hı. Tamam. Peki konuşmanın ilk başında Türkiye'deki özgeçmiş ve Almanya'daki özgeçmiş arasındaki farklardan bahsetmiştik.
Hı hı.
Sorum şudur. Fotoğraf koymalı mı?
Bu çok temel bir soru değil mi? Çünkü bazı yerlerde gerçekten koymamalıyız gibi şeyler de söyleniyor ama ben kesinlikle koymalı olduğumuzu, yani en azından sene 2023 şu anda bu şekilde.
Evet. Evet.
Belki 3 sene sonra şimdi böyle şeyleri bazen koyuyorum çünkü hani dünya değişiyor, farklı şeyler talep olabiliyor.
Evet. Doğru söylüyorsun. Hı hı.
Tabii ki Almanya'da fotoğraf koyma zorunluluğu gibi bir şey yok. Yok çünkü bu da yine ayrımcılık yasasından ötürü.
Hı hı.
Yani kimseye görüntüsü yüzünden.
Evet. Peki neden koymalıyız o zaman?
Ay çünkü biz öyle mi gerçekten?
Ben de koymuyorum. Onu da açık söylemek istiyorum sana. Ama çok gerçekten hiç koymadım.
<laughs>
Yani koymadım diye de eminim elenmemişimdir. Zaten sen de buna katılırsın yani, öyle değil mi?
Hı hı.
Neden koymalı o zaman?
Hı. Ya şöyle hani sen belki elenmemişsindir. Yani herkesin özgeçmişi ya da o pozisyon için ne kadar rakiplerinin önüne geçebileceği farklı. Şimdi biz her şeyi niçin yapıyoruz? Hani neyi neden önemsiyoruz veya neden uğraşıyoruz aslında? Ön plana çıkmak için. Gerçekten bazı insanlar o zamana kadar ki mesela senin için de öyle bir durum var. Hani çok spesifik bir bilgin var. Hani bu alanda bilgisi olan az insan var. Yani sen zaten ne yapsan yapmasan biraz ön planda bir insansın buradaki tecrübenden ötürü. Daha evvelki tecrübenden ötürü. Fakat yani şimdi biz yabancıyız. Çoğumuzun ismi, yani Türkler için söylüyorum. Onların telaffuz bile edemediği bir isim. Şimdi ben bunu hani şey olarak almıyorum. Yani burada şey demek istemiyorum. Almanlar ayrımcılık yapıyor, ırkçılık yapıyor. Yani konu bu değil aslında.
Hı hı.
Bu hepimizin belki de biraz içinde olan bir şey. Yabancıya karşı çok bu konunun üzerine gitmezsek hepimizde biraz temkin var, değil mi?
Hı hı.
Bilmediğimiz bir şey.
Evet.
Bildiğimiz şeye çok daha rahat, işte o yüzden mesela bir isim gördüğümüz zaman bir üniversite ismi hemen bize bir tanıdıklık. İsim aynı şekilde, kendi kültürümüzden biri aynı şekilde. Ya o yabancılığı biraz kıran bir şey fotoğraf. Yani o fotoğrafta hele böyle birazcık işte ne bileyim böyle gülen bir surat, böyle biraz kendinden emin duran biri. Ya bir sürü bu konuyla ilgili yapılan çalışma var psikoloji anlamında. İşte ne bileyim mesela güzel insanlara karşı başarılı olacağına dair inancımız daha yüksek. Bu mantıklı mı? Hayır, mantıksız. Ama biz çok bu konu üzerine düşünmezsek eğer beynimiz bize hemen o insana karşı biraz daha kredi verdirtiyor gibi farklı farklı psikolojik durumlar var.
Hı hı.
Aslında biraz bunları kullanarak kendimizi daha az yabancı göstermek istiyoruz. Bakın hani ismimi belki hiç duymadınız ama ben buyum. Hani sempatik bir insanım. İşte ne bileyim böyle hani onun gibi böyle kendimizi daha anlatmanın bir yolu aslında fotoğraf.
Evet, peki sence fotoğraf koymak mı buradaki en önemli konu, yoksa o fotoğrafın içerisindeki insanın duruşu, bakışı vesaire, saçlarının rengi mi?
Tabii. Evet. Saçının rengi demek istemem açıkçası.
Evet.
Ama yani böyle atıyorum telefonla çekilmiş bir selfie sizin kredibilitenizi arttırmaz yani.
Hı hı.
Hani orada o fotoğrafın yani fiziki görünüşümüz değil konu aslında. Fotoğrafın kaliteli çekilmiş olması. Profesyonel. Evet, çünkü profesyonel gözüktüğümüz zaman bir fotoğrafta yine psikolojik bir belki yanılsama ama fotoğrafta profesyonel görünen bir insanın gerçek hayatta da daha profesyonel davranacağı gibi böyle bir hani shortcut oluşturuyoruz aslında. İlk anda o kişiye bir sempati uyandırabiliyor bu durum.
Hı hı.
Birazcık bunlardan faydalanmak istiyoruz. Çünkü zaten yurt dışından başvurduğunuzda ne olursa olsun tabii ki 1-0 geriden başlıyorsunuz. Yani yabancı olduğunuzda da aynı şekilde. Bu yani bunu <laughs> evet.
1-0'sa şanslısın yani çok bence.
Evet, sayıya dökmeyelim. Ama evet.
Tabii tabii, her neyse de <laughs> aynen.
<laughs> Ama evet yani çünkü yabancısın ve yabancı olana temkinle yaklaşmak gibi bir şey, temkinli yaklaşmak gibi bir durum oluyor. O yüzden biz buradaki yabancılık faktörünü birazcık daha elimine etmek istiyoruz. Bir yüzü gördüğümüz zaman da o insan anında bizim için daha az yabancı oluyor aslına bakarsan.
Evet, evet. Tamam. Şimdi genel olarak CV'de neler bulunmalı?
Hı hı.
Bunu konuştuk. Her bir maddenin içerisinde neler olmalı? Bunu konuştuk. Resmi koymalı mıyız? Bunu konuştuk. Tekrar vasistas.de'deki yazımızın üzerinden, daha doğrusu yazının üzerinden geçiyorum. Burada önemli bir nokta var. Yine benim atladığım bir nokta. O yüzden sormak istiyorum. İmza ve tarih atmayı unutmayın diyoruz. Tabii ki bu Türkiye'de çok olan bir şey değil. Öyle değil mi?
Değil. Evet.
Almanya'ya özel bir şey.
Evet. Almanya çünkü yani imza ve tarih olduğu zaman tarih ne demek? Ben bunu yeni güncelledim. Yani içindeki her şey güncel.
Evet.
Şu anı yansıtıyor.
Hı hı hı. Evet.
İmzanın da imza da mecburi bir şey olmamasına rağmen beklenen bir şey. Neden? Bu da şey, burada yazdığım şeylerin hepsinin arkasındayım.
Evet.
Hani imzamla bunu onaylıyorum.
Hı
Buradaki bilgilerin hepsi gerçek. Yani o özgeçmişe bir döküman, yani ciddi resmi bir döküman havası veren bir şey imza. Almanlar yapıyor. Yani ben hep şey söylüyorum. Burada yaşayan insanların yaptığı, Almanların zaten yaptığı şeylerden siz hiç eksik kalmayın. Yani sizin aslında fazlanız olması gerekiyor. Eksiğiniz olmaması gerekiyor.
hı. Hı.
Şeyde de genelce bu CV hazırlamada özen gösterilmesi gerekli diyorum. Çünkü en temelinde Almanlar bunu yapıyor. Yani biz onların yanında öne geçmek isterken onların yaptığı şeyi zaten yapıyor olmalı.
Tabii doğru söylüyorsun. Evet.
Hatta bir adım daha ötesini yapıyor.
Hı hı. Üzerine de bir şeyler koymalıyız.
Evet, aynen üzerine bir şey koymamız gerekiyor öne geçmek için.
Evet. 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 Bugün Bana bir CV geldi ve hani şeyle ilgili Almanya'da sizce uygun mudur Almanya'da iş için bu CV vesaire falan. Hızlı bir şekilde baktım. 4 sayfalık bir CV'ydi. Bana çok uzun geldi. Sence bir CV'nin kaç sayfa olması ile ilgili önerilen bir sayfa sayısı var mı?
Hı. Ya Almanya'da bu önerilen sayfa sayısı genelde 2 sayfadır. Hani bu böyle şey standart CV, evet, arkalı önlü gibi.
Tamam. Arkalı önlü gibi yani böyle.
Ama yani ben buraya şimdi şey yapıyorum.
Hı.
Çünkü ben hep İK'cılarla da iletişim halinde olduğum için şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Yani bu 2 sayfa illaki bir kural değil. Yani siz 40-45 yaşındaysanız, hani bir sürü şirket değiştirdiniz, yaptınız ve çok fazla bilgi var gerçekten ve o pozisyon için önemli bilgiler.
Hı hı. Hı hı.
Bunları 2 sayfaya sığıştıracağım ama ya çünkü bunlar böyle şey kural değil. Hani bunlar genel geçer şeyler ama hiç bana hep şunu söylüyor İK'cılar bunu sorduğum zaman. Yani ilgimi çeken bir CV hiç 3 sayfa diye okumamazlık etmedim veya 4 sayfa diye okumamazlık etmedim. Bunları genelde mesela 40'lı yaşlardaysanız 3-4 sayfa olabilir ve bunun ötesine geçtiğinizde yani 3-4 sayfa bir CV de olabilir. Tek şeyi böyle gereksiz bilgilerle dolu olmaması lazım. Yani öyle bir 3-4 sayfa olmalı ki o gerçekten birinci sayfada zaten o İK'cıyı veya sizi işe alacak yöneticiyi yakalamalı ve gerisini merak ettirmeli. Ve okuduğu bilgilerin hepsi okuyan insan için bir anlam ifade etmeli. O zaman evet.
Evet.
Ama anlam ifade etmeyen, hayatınızda yaptığınız her şeyle doldurduğunuz bir CV ise o zaman yapmayın. Hatta yani <laughs> evet.
O zaman dikkatini dağıtmış oluyorsun aslında, değil mi okuyan kişinin?
Evet, evet, evet. Ama şunu biliyorum, gerçekten bazı insanların CV'lerinde 4 sayfa o şirket için önemli bilgi olabiliyor. Yani bunu 2 sayfaya sığdırmanın hiçbir alemi yok. Ama sadece eğer gerçekten böyleyse bu da neyle alakalı?
Hı hı.
Tecrübeyle alakalı ve yaşla alakalı elbet. Yani 40 yaşında, 50 yaşındaki yöneticilerin deneyimi 25 yaşındaki birinden farklı.
Evet. Çok daha farklı.
Dolayısıyla anlatması gereken daha farklı şeyler olabiliyor kesinlikle.
Tamamdır. Evet, bizden 4. videoda Almanya'da kariyerle ilgili çektiğimiz ve özgeçmişe odaklandığımız bu 4. videoda şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere.